Bahçıvan geldi. Arkadaşlar domates ekeceğiz. Arkadaşlar öncelikle 5 litrelik su şişemizi kesiyoruz. Bu tavanı çıkarmamız gerekiyor. Çünkü suyun aşağıdan akmasını istiyoruz. O yüzden de böyle kestik. Ve bende kırık bir makas var. Ben onun ucunu kullanıyorum. Ocakta ısıtıyorum ve şimdi şişeyi birkaç yerden fazla suyun tahliye edilmesi için deleceğim. Önce kapaktan başlıyorum. Kapağı deliyorum. Deldim ve şöyle biraz açtım. En fazla suyu oradan verecek çünkü. Ondan sonracığıma şöyle şu yanlardan 2-3 delik açarsak yeter. Bu kadar. Şimdi ekme işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hazır toprağım var. Şişeyi hazır toprakla dolduracağım. 3 yıldır ben bu şekilde domates yetiştiriyorum. Aslında yapmamız gereken çok ama çok kolay bir işlem. Bunu evinizin balkonunda, hatta güneş gören pencere kenarında bile yapabilirsiniz. Evet, şimdi ben burada salkım domates kullanacağım. Buradan bir domatesi alıyorum ve sadece şöyle kesiyorum ve toprağın üzerine koyuyorum. Başka yapacağım bir işlem yok. Bana bu kadar yeter. Burada da çekirdek var ama bunu da koyalım. Bunu da koyduk. Ve tekrar üzerine ince bir tabaka toprak koyacağız. İşlem sadece bu kadar arkadaşlar. Ve şimdi bunu biraz nemlendireceğiz.
Ve bir haftaya kadar buradan domatesler çıkacak. En geç 10 gün içerisinde, en geç. Ortamına bağlı. Bakın burada aynı yöntemle yetiştirdiğim fidelerim var. Bunlar çok yakında çiçek açmaya başlar. Bunu yapın. Bakın aynı yöntemle ve bu büyümüş olduğu halde ben ayırdım. Halen altından fideler çıkıyor. Bakın. Tabii bunlar da biraz büyüdüğü zaman ben bunları da ayıracağım. Bakın gördüğünüz gibi böyle yakında bunlar çiçek açmaya başlar. Adana'da havalar iyice ısındı ve bunlar içerideydi. Ben kaloriferin yanına koymuştum. Güneş gören bir ortamda içeriden dışarı aldım. Bunlar kısa bir süre sonra çiçek açmaya başlayacak. Ve ben bunları aynı şekilde, benim balkonum müsait arkadaşlar. Şişelerin altını deldiğim için alt tarafta müsait, bahçeye akıyor. Ben buraya koydum ama siz bir önceki işlemde yaptığım gibi mesela bunun kestiğiniz kısmını altına koyup tabak olarak kullanabilirsiniz. Eğer içeri balkona böyle değilse balkonunuz veya cam kenarına altına herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ama benim balkonum müsait, ben bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben haşladığım veya kırdığım yumurta kabuklarını hiçbir şekilde atmıyorum. Muz kabukları, elma kabuğu olur, domates kabuğu, mutfakta kullandığım tüm sebzelerin, meyvelerin kabuklarını buraya atıyorum. Üzerine toprakla dolduruyorum böyle kat kat. Buradan mükemmel organik gübre oluyor bunlardan. Ve sonra ben bu gübreyi çiçeklerime dağıtıyorum. Ektiğim çiçeklerin dibine koyuyorum. Size de tavsiye ederim. Herhangi bir şeyin içinde böyle, bu benim şey zaten saksı da, ama siz bir kovanın içerisinde filan bunu biriktirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben ekim işlemimi yaptım. Gördüğünüz gibi aynı yöntemle yaptığım domateslerim de burada. Bende kalın, renkli kalın. Lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açın. Dediğim gibi ben çok renkli bir insanım. Hayatınızı renklendirin.